Merhabalar, Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Ay burcu terazi olan sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Sevgili teraziler, zihninizden birini bir türlü atamıyor musunuz? Şimdi bugün tarot kartlarımla neden unutamıyorum sorusunun perde arkasına bakacağız hep birlikte. Ruhunuzun saklı köşelerine ışık tutmaya hazır mısınız efendim? Eğer hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Sevgili teraziler, bugün bu açılım için iki deste kullanacağım. Tarot destem ve e, Mısır e, piramit destemi kullanacağım. Şimdi bu desteme ben çok kıymet veriyorum. Hepsine kıymet veriyorum ama e, bu destemin ayrıcalığı çok e, sakladığımız o derin duygulardan bahseder bize. Göstermek istemediğimiz ya da bizim bile farkında olmadığımız duygulardan bahseder. O yüzden bu açılım çok derin bir açılım olacak. Bu açılım için en uygun destemin bu olduğunu düşündüm ve o yüzden bu destemi seçtim. Şimdi sevgili teraziler, abonelerime ve abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle zamansız zamana bir açılım sevgili dostlar. Bu açılım, bakın ezana da denk geldik gördüğünüz gibi. Ezanın bolluğuna, bereketine ben inanırım, hayrına inanırım sevgili dostlar. Sizin açılımınıza denk geldim. Hadi bakalım, Bismillah diyorum. Geçmiş engeller ve çözüm şeklinde olacak bu açılım sevgili dostlar. Kartlarımı güzelce karıştırayım efendim siz değerli dostlarım için. E, takdir edersiniz ki kolektifte e, bir sürü enerji aktif. Kartlarımla senkronize olması için karıştırmamız önemli sevgili dostlar. Hadi bakalım, Bismillah diyorum. Bismillah. İlk önce geçmişi açıyoruz efendim. Bakalım neler söyleyecek tarot bize. Bu unutamadığınız kişiyle alakalı geçmişinizde. Hadi bakalım, Bismillah. Evet.
Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz sevgili değerli teraziler, astrolojik e, bilgi olabilir, işte doğum haritası, e, ilişki analiz haritası, bir yıllık öngörü almak isterseniz ya da tarot açılımı isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz değerli teraziler. Şu andaki engelleriniz, sizi unutmaktan alıkoyan engeller nedir? Peki çözüm nedir diyoruz şimdi. Tarota soruyoruz efendim. Unutmanız için çözüm nedir? Unutmak isteyen teraziler. Kupa Prensi, Tılsım Kraliçesi ve Tılsım Dörtlüsüyle geldiniz efendim. Evet. İzninizle bir yudum kahvemden alıp başlıyorum. Şimdi sevgili teraziler, geçmişte baktığımda dünya kartıyla zaten burada bir yarımlık var. Yarım hissetme, yarım kalmayla alakalı durum çok aktif. Yarım kalmışsınız siz bu kişiyle. Bu yarım kalmışlıklarınız şu anda hala aktif. Belki konuşamadınız, belki duygularınızı bastırdınız, belki yaşanacak daha çok şey vardı gibi gibi. Ve siz bu kişiye duygusal anlamda çok bağlısınız. Ee, öte yandan bu kişiye sevginizi, şefkatinizi belli etmişsiniz. Ee, saf sevmişsiniz sevgili teraziler. Ama gizli olan da bir durum varmış öte yandan bu ilişkide. Ve bu durum kılınç onlusuyla yıkılmış, hayal kırıklığına uğranmış, çok büyük acı çekilmiş, gözyaşı dökülmüş, derin acılar var burada yaşanan geçmişte. Bu aklınızdaki kişi, unutamadığınız kişiyle alakalı sevgili teraziler. Bundan bahseder. Çok büyük bir acı. Belki de bu kişi sizi arkanızdan iç çevirdi, sırtınızdan vurdu, defalarca belki bunu yaptı. E, affetmenize rağmen bunu yapmış olabilir. Ve bu da sizin canınızı çok acıtmış. Şimdi burada sizi engelleyen, unutmaktan alıkoyan durumlara baktığımda e, burada araba kartıyla Siz duygularınızı, hala yaşadığınız bu durumu, acınızı, yani duygularınızı kontrol altına alamıyorsunuz. Öfkenizi kontrol altına alamıyor olabilirsiniz. Yaşadığınız bu acıyı hala aynı şekilde yaşıyor olabilirsiniz. Bu da sizi unutmaktan alıkoyuyor. Çünkü kontrol altına alamadığınız için sürekli sürekli e, bu yaşadığınız durumu gözünüzün önüne getiriyor. Sürekli bunu düşünüyor. Hatta özellikle bunu kendinize unutturmuyor olabilirsiniz. Bir şeyleri belki de unutmamak adına. Ve öte yandan çok fazla emek verdim, çok fazla çabaladım, uğraştım, emeğimin karşılığını alamadım dediğiniz durum da var. Bu da unutmanıza engel oluyor. Böyle bir durum. Yani çok emek verdiniz. Belki maddi manevi emek vermiş olabilirsiniz sevgili teraziler. Hiçbir şeyi esirgememiş olabilirsiniz bu kişiden. O yüzden de bu duygular, bu düşünceler de alıkoyuyor unutmanız için. Çok fazla zaten yara almışsınız. Zaten kılıç onlusuyla bunu söyledi. Değnek dokuzlusu da bunu yeniliyor. Zaten sen diyor çok yara aldın diyor size bu ilişkide. Çok yara aldın ama belli etmiyorsun. Bakın, şimdi gerçek duygularınızı, gerçek yaşadıklarınızı, belki bu kişiyle görüşmeye devam ediyor da olabilirsiniz kimileriniz. Belki ara ara görüşüyorsunuz sevgili teraziler. Ama bunu belli etmiyorsunuz karşı tarafa. Beni sen işte böyle acı çektirdin. Sen bana bunu yaptığın için ben böyle acı çektim. Yüzleşme yok, bir hesap sorma. Gerçek duygularınızın bu kişiden saklıyor olabilirsiniz. Ya da korkuyorsunuz. Bu da olabilir. Bir şekilde. Belki bunu istemsizce yapıyor da olabilirsiniz. Şimdi bu durumlar unutma, unutmanıza engel oluyor sevgili teraziler.
Halbuki çok fazla acı çekmişsiniz burada. Ama siz acınızı tek başına mı yaşadınız? Yani bu kadar kendinizi yalnızlaştırmayın bunu yaptıysanız. Söyleyin açık açık. Yani belki de bu dünya kartı o yüzden geldi. İşte hep yarım kal, kendinizi belki de hep yarım bırakıyorsunuz. Bu da olabilir. Şimdi çözüme baktığımızda zaten burada hayat tarot bize diyor ki, şimdi sizinle ilgili şöyle alacağım. İlk kartımız Kupa Prensi. Sen etrafına bak. Zaten senin etrafında senden hoşlanan bir kişi var ya da kişiler var. Ee, sana gelmek isteyen, teklif sunmak isteyen, belki de sunduğu kabul etmiyorsunuz. Bakmıyorsunuz bile dönüp. Belki de yaşadığınızdan dolayı kendinizi geri çekiyorsunuz belki. Bunu yapmamanız lazım. Açık olmanız lazım diyor bir kere. Yeni bir sayfa açmanız lazım. Bir şans vermeniz lazım diyor burada. Çözümlerden birincisi sevgili teraziler. Yani yeniye de yer açın, kaçmayın yeniden de. Bundan bahsediyor. Ve siz şuraya çok tutunmuşsunuz. Yani tek başına yaşamaya mı tutunuyorsunuz acaba? Yani ben güçlüyüm, ben tek başıma acımı da çekerim, eyvallahım da olmaz mı diyorsunuz? Yani buralara çok fazla tutun, tutunuyorsunuz. Bu sizi yoruyor, bu sizi yıpratıyor. Yani içten içe ruhunuz acı çekiyor sevgili teraziler. Yani ruhunuzun köşesinde bu var. Yani eğer bunu yapıyorsanız yapmayın ruhunuza bunu. Destek alabilirsiniz. Çünkü etrafınızda size bu konularla alakalı destek olmak isteyen insanlar var zaten. Etrafınıza bakın. Sevgili teraziler, yalnız değilsiniz. Kendinizi bu kadar yalnızlaştırmayın. Şifalanacaksınız, destek alın. Size maddi manevi destek olmak isteyen insanlar var. Küçümsemeyin. Onları görün. Ya işte bundan bana ne hayır gelir ki demeyin yani.
Çözüm zaten bu. Bakın etrafınıza, sizi beğenen, sizden hoşlanan insanlar var. Size destek olmak isteyen insanlar var. Bu kadar. Hayat zaten zor. Hayatı kendinize yalnızlaştırmayın yani. Bunu yapmayın bu kadar. Sevgili teraziler. Evet efendim. Yani yardım almak kötü bir şey değil. Bu sizin için zor olabilir. Belki yaşadıklarınızdan dolayı, belki bilinçaltınızda bu bir travma da olabilir. Bakın bu da olabilir, bu da mümkündür. Belki bunu istemsizce yapıyor da olabilirsiniz. Ama bunu yapmayın diyor zaten hayat, tarot. Hani o insanları, kişileri görün e, ve kabullenin. Yani hayat alma verme dengesi sevgili teraziler. Siz zaten terazisiniz. <laughs> Denge çok önemli yani sizin için. Kendinizi bu kadar zorlamayın. Zorlamayın. Bunu yapın. Zaten bunu yaptıktan sonra bir bakmışsınız ki aklınıza bile gelmiyor yani. Evet. Böyle söylüyor tarot bize sizin için efendim. Çözüm bu şekilde dedi. Evet, açılım bu şekilde geldi. Sevgili teraziler sizin için. Ee, şimdi Mısır piramit kartlarımdan kart seçelim bakalım. Bu açılımın üstüne bu unutamadığınız kişiyle alakalı derin duygulara bakalım efendim. Hadi bakalım güzelce karıştıralım sizin için. Ve Bismillah diyelim, kartımız gelsin efendim. Baş kaldırmak, isyan, uyumsuzluk zincirleri kırma. Sevgili teraziler, bu konuyla alakalı ya da hayata karşı böyle bir baş kaldırma durumunuz var belki. İşte hiçbir şey kabul etmeme, memnun olmama hali, bir isyan, bir uyumsuzluk hali söz konusu olabilir sevgili teraziler şu anda. Bu enerji daha aktif geldi. Çok yoğun yani kolektifte şu anda. Evet, bundan da bahsediyor. Yani bunu e, yapmamanız lazım durumlar. Yapmamanız gereken. Zincirlerinizi kırın sevgili teraziler. Kırın, şöyle kendinize bir analiz yapın ya bu sefer de.
Nacizane tavsiyem. Kendinize bir analiz yapın. Siz güzel analiz yaparsınız sevgili teraziler. Ee, o potansiyel sizde var. Bir de kendinize analiz yapın bakalım. Neler söyleyecek size kalbiniz. Evet sevgili teraziler, sizler için de efendim açılımımız bu şekildeydi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Net cevaplar için bireysel danışmanlık almayı unutmayın efendim. Kolektife şifa olsun. Yolunuz sevgi ile, kalbiniz huzurla dolsun sevgili teraziler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim.